Merhaba, bugün marketten aldım. Vegan şnitzel'den bahsedeceğim size. Fiyatından bahsetmiyorum çünkü sürekli değişiyor. Evet, tadı efsane. Videoya başlamadan dayanamayıp yedim. Açıkçası biraz yağda kızarttım. Çok az yağda kızartmama rağmen zeytinyağında. Biraz işte tabii kızartmaktan çok hoşlanmıyorum. Şöyle söyleyebilirim. Sadece bezelye proteini ile yapılıyormuş. Ben normalde bezelyeden nefret ederim ama tadına bayıldım. Bundan sonra normal şnitzel yerine böyle böyle kıtır kıtır galiba hep şey yiyeceğim. Tavsiye ederim. Et ürünleri yemek istemeyen ya da değişik et yese bile değişik bir tat denemek isteyenler bunu deneyebilir. Onun dışında içerisinde biber ekstrası, zerdeçal ve elma suyu konsantresi gibi şeyler var. Yanında da böyle pancarlı Meksika fasulyeli bir roka salatası yaptım. Tanesi yaklaşık 200 kaloriye denk geliyor. Afiyet olsun.